Birinci. Abdülhamid bin yedi yüz yetmiş dörtte tahta geçtiğinde devlet büyük zorluklar içindeydi. Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım'ı kaybetmiş, Osmanlı'nın itibarı sarsılmıştı. Dindar ve merhametli bir lider olan Abdülhamid, orduyu güçlendirmek, donanmayı modernleştirmek için reformlara girişti. Ancak en acı olay bin yedi yüz seksen üçte Rusya'nın Kırım'ı tamamen ilhak etmesiydi. Bu gelişme Osmanlı tarihinde unutulmaz bir dönüm noktası oldu. Kendi halkını her zaman önemseyen Abdülhamid, hayır işleriyle anıldı. Cami, medrese ve hayır kurumları inşa ettirdi. Ancak uzun savaşlar ve zorlu koşullar arasında bin yedi yüz seksen dokuzda Osmanlı-Rus savaşlarının devam ettiği bir dönemde kalp krizi geçirerek vefat etti. Tüm zorluklara rağmen devleti ayakta tutmaya çalışan, halkına merhametiyle iz bırakan bir padişahtı.